Merhaba, siz de yakın zamanda Erasmus öğrenim için Almanya'ya gidecekseniz bu videoda işinize yarayacak bilgileri bulabilirsiniz. Bu videoda çok uzun olmaması adına ve biraz pratik olması adına kabul mektubunuzu aldıktan sonraki aşamaları paylaşacağım. Dilerseniz kabul mektubunun öncesindeki aşamalar için de ayrı bir video çekebilirim. Burada bahsedeceğim tüm şeylerin linkine açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Öncesinde aldınız güzelce kabul mektubunuzu. Ne yapacaksınız? Ulusal vize için başvuru yapacaksınız. Başvuruyu nereden yapacağız derseniz iDATA üzerinden başvurunuzu yapabilirsiniz. Başka bir yerden yapmayın. Çünkü <laughs> başka bir yerden yapılmıyor. Gelin bir bakalım iDATA nasıl bir görünüme sahip, nasıl alabiliyoruz, neleri seçmemiz gerekiyor. Birazcık bunlardan bahsedelim.
iDATA'nın sitesi. Aşağıda verdiğim linkten buraya ulaşabilirsiniz. Site şu şekilde gözüküyor. Biz Almanya'ya gideceğimiz için şuradan Almanya'yı tıklıyoruz. Ve gerekli olan bütün bilgiler bu web sitesinde yer alıyor. Biz online randevu alacağımız için bunu açıyoruz. Fakat bilgilenmek isterseniz işte ulusal vize ile ilgili böyle bütün bilgiler, işte ücretler burada mevcut. Ayrıca birazdan size bu dış şube ile ilgili de bir bilgi vereceğim. Yaşadığım bir, yani daha doğrusu bir tecrübe paylaşacağım <laughs> sizlerle. Burada da Schengen vize adımları var. Fakat biz ulusalla ilgileneceğiz. Online randevunuzu alın kısmına geldik ve ulusal randevunuzu alına tıklıyoruz. Buraları güzelce okuyoruz, anlıyoruz ve tik atıp ilerliyoruz. Şimdi biz Almanya'da üniversite okumak istiyoruz veya üniversitelere başvuruda bulunmak istiyoruz veya öğrenci olarak Almanya'daki derslerime fiziki olarak katılmak istiyoruz. O yüzden bunu işaretliyoruz. Yaşadığınız şehri buradan seçin ya da mesela belki şehrinizde yoksa da yakın şehirdeki yerlere yönlendiriyor sizi. Mesela Eskişehir'de yaşayanlar için İstanbul Gayrettepe şubesine yönlendiriyor. Ama mesela Ankara size daha rahat geliyorsa, daha kolay geliyorsa gitmek, Ankara'yı seçebiliyorsunuz. Bu sefer dış şube hizmet ücreti ödemeniz gerekir. Bu da aklınızda bulunsun. Çünkü sizin gideceğiniz, sizi yönlendiren şubenin dışında bir şubeye başvurmuş oluyorsunuz. Bunu da iyi araştırın lütfen. Sonrasında neredeyiz? Buradayız. Ankara diyelim ya da İstanbul diyelim. Ben İstanbul'dan aldım. Ha şunu da söyleyeyim. Ben şehrimde yok benim de. Ben Ankara daha yakın diye Ankara'ya başvurdum. Fakat bekledim. Bayağı bir süre bekledim. Bayağı hiçbir şekilde randevu atanmayınca ben de iş çabuk ilerliyor diye İstanbul Gayrettepe'ye başvurdum. Ve gerçekten bir hafta sonra, 8 gün sonraya bana randevu verdiler. Vizem de bir hafta sonra elime ulaştı. Bu da aklınızda bulunsun.
Bu kısma geldik. Biz hali hazırda üniversite öğrencisi olduğumuz için şu kısmı seçiyoruz. Burada da Almanya veya bir Avrupa biriminden burs alıyorum. Alacağım burs Almanya'da kalacağım sürenin toplamı için belirtilen yasal asgari geçim tutarının %50'sinden daha yüksek mi? Hayır diyoruz. Gideceğim ancak hiç burs almıyorum veya tam burslu değilim. Evet, değiliz. Sonra karşınıza bu sayfa çıkıyor. Eğer siz de benim gibi işte hibeliyseniz ya da hibesizseniz Erasmus programı için ulusal vize alacaksanız 35F bizim için ve doğru yerdesiniz. Burada hangi belgelere ihtiyacımız olduğu yazıyor. İlk olarak başvuru formu. Dilerseniz bu şekilde fiziksel olarak çıktı alıp doldurabilirsiniz. Ben bu yöntemi tercih ettim. Daha kolay geldi bana. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Lütfen gitmeden önce bunu doğru bir şekilde, eksik olmayacak şekilde doldurun. Şayet oraya giderseniz sizden başvuru formu doldurma ücreti alabilirler. 82 TL. O yüzden evde doldurun. Orada da boşuna oyalanmamış olursunuz. Paranız da cebinizde kalsın böyle bir şey için. Bir daha 82 TL vermeyin. Onun dışında online başvuru formu var. Dilerseniz buradan da şu an açamadım. Dilerseniz buradan da yapabilirsiniz. Ardından geçerli pasaport ve pasaportta kişisel bilgilerin bulunduğu sayfanın fotokopisini istiyor. Pasaportun fotokopisini ben siyah beyaz çektim. Onun dışında 2 adet vesikalık fotoğraf istiyor biyometrik. Buradaki ölçülere çok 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 dikkat edin. Aksini kabul etmiyorlar. Kesinlikle etmiyorlar. Ardından aşağıdaki belgelerin hem orijinalini hem de 2 adet fotokopisini istiyor. Siz dediğim gibi bunlardan ikişer hatta üçer tane fotokopi alın, daha iyi olur. Yanınızda en azından garanti bulunmuş olur. Kabul yazısını alıyorsunuz. Türkiye'deki üniversitenizden Erasmus programına katılacağınız tarih aralığını belirten teyit yazısı alıyorsunuz. Bu son derece kolay çıkıyor. İngilizce bir şekilde bana teslim etti okulum bunu. Burada da bloke hesap aslında bahsedilen şey. Bunu da ilerleyen kısımlarda size anlatacağım. Bu şekilde bize bilgi veriyor. Şöyle geri gidelim. Sonrasında blok hesabı baktık. Bir de sağlık poliçemiz var. İşte Türkiye'de SGK tarafından düzenlenen yurt dışı sağlık sigortası belgesi veya kalış süresinin tamamını kapsayan sağlık sigortası. Bunlara da lütfen dikkat edin. Evet, bu şekilde randevunuzu alıyorsunuz ve işlem tamamlanıyor.
Evet, randevu için başvurdunuz, bir tarih bekliyorsunuz. Bu süre aralığında ne yapacaksınız? Tabii ki sizinle paylaştıkları bir PDF dosyası var burada. Burada mesela şey diyor, işte 2 adet başvuru formu, işte geçerli pasaportun fotokopisi vesaire. Hani bunlar hızlıca halledebileceğiniz şeyler. Fakat burada önemli nokta, eğer %100 burslu olmayacaksanız ya da konsolosluğun sayfasında belirttiği gibi aylık 861 euroyu karşılayacak bir hibe almayacaksanız bloke hesap açmanız gerekiyor. Evet, bunun yanında yurt dışından bir tanıdığınız size sponsor da olabiliyor. Fakat ben bu aşamaları hiç bilmiyorum. Eskiden anne babanız size sponsor olabiliyordu. Bu bir nebze daha <laughs> kolaydı sanırım ama artık öyle bir şey mümkün değil. O yüzden bloke hesap açmak mecburiyetindeyiz. En azından benim için böyleydi. Ben bloke hesap açmaktan korkuyordum çünkü şey gibi geliyordu, böyle bilinmezlik boşluğu var ve oraya bir servet aktaracakmışım gibi. Ama hiç de öyle değilmiş. Ben bloke hesap açmak için Fintiba'yı tercih ettim. Siz dilerseniz Expatrio'yu da tercih edebilirsiniz. Fakat benim çok kısıtlı bir vaktim vardı. Daha hızlı oluyor diye okumuştum en azından bir yerlerden. Onun da hemen ekran görüntüsüyle bakalım hesap nasıl açılıyor, ne yapılıyor falan filan. Bunların hepsini bir görelim.
Aşağı kaydırdığımız zaman şu 3 seçeneği görüyoruz. Bu sadece bloke hesap için. Bu site üzerinden bloke hesapla beraber sağlık sigortanızı da yaptırabiliyorsunuz. Burada da sadece sağlık sigortası yaptırabiliyorsunuz. Ben sadece bloke hesap açtığım için buradan hesap aç'a tıklıyorum. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Açılış ücreti olarak 89 euro alıyor. Aylıkta 5 euro alacak. Yani 4.90 euro alacak sizden. Buraya girdiğiniz zaman bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Buraları hallediyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Evet, hepsi bu kadar. İlerleyen kısımda bir referans kodunuz var mı diye de soracak. Orayı da doldurursanız benim için verdiğim kodla beraber çok mutlu olurum. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Fintiba 100 euro depozito alıyor. Ama bu sizi korkutmasın. Bunu geri verecek size. Herhangi bir kaygı yaşamayın bununla ilgili. Evet, bu bu kadar. Yani çok karmaşık değil.
İsterseniz uygulamasını da indirebilirsiniz. Ben öyle ilerlettim süreci. Sizden bir selfie isteyecek. Aynı zamanda pasaportunuzu elinizde tuttuğunuz bir fotoğraf isteyecek. Ardından bunlar onaylandıktan sonra size bir IBAN verecek ve bu IBAN'a siz parayı yatıracaksınız. Ama hangi parayı?
Şöyle, şimdi konsoloslukta diyor ki Erasmus öğrencileri için bir Erasmus öğrencisinin Almanya'da aylık geçineceği miktar 861 Euro. Benim okulum ve galiba birçok okul aylık 600 Euro hibe veriyor. Ya da siz hibesizseniz 861'i baz alalım. Siz 6 ay kalacaksanız 6 ay boyunca her bir ay için 861 Euro hesabınızda göstermeniz gerekiyor. Bu ne demek? 861 Euro çarpı 6 ay. Fakat benim gibi hibeli olacaksanız 861 Euro'dan 600 Euro'yu çıkartacaksınız ve ortaya çıkan 261 Euro'yu 6 ayla ya da 5 ay ya da 4 ayla çarpıp bu hesaba aktaracaksınız. İstediğiniz yolu tercih edebilirsiniz transfer için. Ben spesifik bir şey vermeyeceğim. Çoğu arkadaşım işte kendi bankasını kullandı ya da bazı transfer adresleriyle yolladı. O konuda yanlış bir bilgi vermek istemem. Ve bir gün içinde param geçti ve ben halletmiş oldum. <laughs> Şu ekrana baktığınız zaman parayı orada göreceksiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Aynı zamanda işte dokümanlar kısmında da size ilgili PDF'leri iletecekler. Paranız hesaba yattıktan sonra vize görüşmesine vereceğiniz PDF'leri size atıyorlar. Onlardan çıktı alıyorsunuz ve vize görüşmesine sunuyorsunuz. Korkacağınız bir şey yok. Bu arada şunu da ekleyeyim. <laughs> Eğer siz de Fintiba aracılığıyla kayıt olacaksanız 15 euroluk bir indirim kodu vereceğim size. Bu kodu ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Herhangi bir sakınca yok. Kayıt olurken referans kodu kısmına bunu yapıştırırsanız hem bana ücretsiz bir şekilde destek olursunuz hem de 15 euroluk indirimi kapmış olursunuz. Bunda kesinlikle bir sıkıntı yok. Ben de bu bir referans koduyla kayıt oldum. 15 euro 15 eurodur. Yani çarpıyorsun 18 ile 19 ile bir tık daha iyi hissediyorsun. Dışında bu işi de hallettik. Hiçbir sıkıntı yok. Kaldı sigorta poliçesi. Eğer sizin de ebeveynlerinizden biri SGK'lıysa siz de gidiyorsunuz SGK'ya, benim annem babam şu şekil, bana bir AT11 belgesi verir misin? Onlar da diyor bana bir kabul mektubu ver, bir öğrenci belgesi ver. <laughs> Bu arkadaşıma kıyasla benden şey istediler, hibelendirildiğime dair Türkiye'deki okulumdan bir yazı istediler. Bunu beklemiyordum. Hatta bizim okuldaki uluslararası ilişkiler birimi de daha önce hiç böyle bir <laughs> şeyle karşılaştıklarını söylemediler. Fakat olabiliyor böyle şeyler. O yüzden siz yine de hazırlıklı gidin. Ya da orada bu işi halledebilirsiniz. Hemen benim 10 dakikada işte hazırladılar hemen bir yazı, imzaladılar falan filan. Halloldu. Yoksa bu belge dışında upuzun bir süreç değil. Randevu almanıza gerek yok SGK'dan. Küçük bir form dolduruyorsunuz ve onlar size belgeyi imzalayıp veriyor.
Bunu da hallettikten sonra, bu arada sigorta için özel sigorta da yaptırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ayrıca AT11 için şunu da ekleyeyim, ben bunu bilmiyordum. Bu AT11 belgesi sadece Almanya'da acilden yapacağım girişler için geçerliymiş. Yoksa ben gideyim bir muayene olayım, bir dişimi yaptırayım falan diye kullanamıyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Ardından bunları hallettiniz, blok hesabı açtınız, istenilen belgeleri doldurdunuz, çıktınızı aldınız, sigortanız tamam, bütün her şeyiniz tamam. Size tavsiyem bu tarz bir dosya edinip istenilen belgelerin çıktılarıyla birlikte böyle her sayfaya belli olacak şekilde koyun. Çünkü o aşamada hızlı hızlı belgeleri isteyebiliyorlar ve böyle panik içinde neredeydi, o neredeydi falan durumuna düşmeyin.
Tüm bunların dışında benim yaptığım bir hata var. Ondan bahsedeyim.
Ben şöyle bir sıkıntı yaşadım. Benim AT11 belgem Almanya'daki okulumun verdiği tarihlere göre verilmiş. Yani 1 Ekim'de gözüküyor. Fakat benim Almanya gidiş tarihim biraz daha erken. Şuna çok dikkat edin. AT11 belgenizin ya da sigortanızın başlama tarihi Almanya'ya gideceğiniz tarihle eşleşmek zorunda. Yani görevli kadın dedi ki ya uçak biletinizi erteletin ya da ek seyahat sağlık sigortası yaptırın. Ben kim bilir kaç euro olacak diye endişelenmiştim. O kadar da gözümün korktuğu gibi değilmiş. Ama yine de vize randevusu için giderken yanınızda yani TL bulundurmayı unutmayın. Eğer İstanbul Gayrettepe'den yapacaksanız yakınlarda ATM var. O şekilde de hemen paranızı çekip halledebilirsiniz. O konuda bir kaygı yaşamayın ama yanınızda para bulundurun.
Onun dışında size söyleyebileceğim.
Evet, hepsi bu kadar. Yine de aklınıza takılan sorular varsa lütfen yorumlar kısmında buluşalım. Ayrıca şunu da eklemek isterim. Facebook adresiniz var mı bilmiyorum ama Facebook'taki gruplar son derece faydalı olabiliyor. O yüzden bir Facebook hesabı açabilirsiniz. İşte Almanya, Erasmus Plus vesaire gruplarına girebilirsiniz. Buradan da işinize yarayacak sorulara cevap bulabilirsiniz. Aynı zamanda buna ek olarak Almanya'da gideceğimiz şehrin ESN topluluğu var mı? Buna bakın. O topluluklara girin. Etkinliklere katılabilirsiniz. Kalacak yer sorunu yaşıyorsanız onlara sorabilirsiniz. Ama bu tarz sosyal bağlantıları değerlendirmeye çalışın. İşiniz kolay olur. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sorunsuz bir süreç geçirirsiniz. Umarım bundan sonraki aşamaları da size gösterebilirim. Yolunuz, şansınız, bahtınız açık olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oldu mu ya?